benrobotx kanalından herkese merhaba. Uykusuz geçirilmiş bir gecenin sabahındayız. Animatronik bir göz üzerinde çalışıyordum aslında. Bir şeyler yolunda gitmedi. Ben de uyumaya gittim. Fakat aklıma bir şey takıldı. Uyku tutmadı. Yaklaşık bir yıl öncesinde kanalda bir video paylaşmıştım. Oyun konsolu yapmakla ilgili. Şöyle kısaca bahsedeyim. Bu Microsoft'un MakeCode Arcade isimli bir oyun motoru var. İşte retro arcade oyunlar geliştiriyoruz orada. Bu mBlock, Scratch gibi işte blok tabanlı programlamayla yapıyoruz oyunlarımızı. Yaptığımız oyunları browser üzerinde oynayabildiğimiz gibi aynı zamanda oyun konsolları üzerinde de oynayabiliyoruz. Fakat bu satılan oyun konsolları bayağı pahalı cihazlar ve ülkemizde de satılmıyor. Fakat Microsoft işte RP2040 mikro denetleyici çipine bir destek veriyor. Diyor ki işte yani bir takım elektronik ve programlama becerilerin varsa kendi oyun konsolunu yapabilirsin diye bir destek vermiş. Ama MakeCode Arcade'in forumlarında hiçbir şekilde bunun nasıl yapıldığını bulamadım. Daha sonra birazcık internette böyle araştırdıktan sonra Pondahai isimli birinin bu RP2040 mikro denetleyici çipinde, yani Raspberry Pi Pico ile bunun nasıl yapıldığını anlatan dokümanlar paylaşmış GitHub'da. Yani işte devre şemalarından, kod dosyalarından falan tutun her şey orada var. Ben de bunu yapmaya karar verdim ve yaklaşık bir yıl öncesinde bunu kanalda yayınlamıştım. Şimdi kafama takılan şey şu oldu. Şöyle göstereyim öncelikle. Yapmış olduğumuz oyun konsolu buydu. Bir ST7735 ekran var. İşte burada bir Raspberry Pi Pico takılıydı. Butonlar, buzzer falan, bu şekilde bir oyun konsolu devresi oluşturmuştuk. Şimdi bu ekranın boyutları 128'e 160 piksel. Fakat MakeCode Arcade'deki emülatörün desteklediği ekran boyutu 120'ye 160. Böyle olunca bu alttan 8 piksel bir kayıp oluyor. Yani gözükmüyor. Bu herhangi bir şekilde oyunu oynamanıza, oyun geliştirmenize engel değil ama yani benim aklıma takıldı yani bunu çözememiştim. Daha sonra o Pondahai'nin GitHub hesabına baktığımda ILI 9341 driver'a sahip ekran içinde bunu oyun konsolu yapmanın içeriği vardı orada. Ben de elimde ILI 9341 bir ekran olduğundan dolayı bunu denemek istedim. Çünkü şöyle göstereyim. Ekran bu. Bu ekranın boyutları 240'a 320. Yani MakeCode Arcade'in desteklediği ekran boyutlarının iki katı. Oransal olarak düşündüğümüzde bunda düzgün bir şekilde çalışacak ve o piksel kaybı olmayacak. Ayrıca bunun çözünürlüğü daha iyi olduğu için oyun konsolu daha güzel gözükecekti. Ondan dolayı bunu bir denemek istedim, çalıştırmak istedim. Ve yani uykusuz olmamdan sebep işte butonları, buzzer'ı falan takmayı üşendim. Sadece görüntüyü ekrana aktarıp aktaramadığımı denedim ve oldu, çalıştı. Ben de bunun videosunu çekmek istedim size. Çalışıyor, çalıştı. Daha sonradan bunu bir böyle delikli Pertinax üzerinde devreyi tamamen kurmayı planlıyorum. İşte butonları, buzzer'ı falan aynı bunda yapmış olduğum gibi devreyi kuracağım. Onun da nasıl yapıldığının videosunu çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şöyle yapalım. Bilgisayara geçelim. Fritzing şemasında devreyi çizeyim. Nasıl yapıldığını anlatayım. Hem de böyle bir küçük bir problemle karşılaştım. Onun çözümünden bahsedeyim size. Hadi başlayalım o zaman. Evet, şöyle bir ekranı göstermek istedim size nasıl çalıştığını. Yani sarı bir tema üzerine bir tane küçük karakterimiz var. Bunu çizdirdim. Ve bakın gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir şekilde alt kısımda piksel kaybı yok. Ve gayet güzel gözüküyor. Ve şu ekrana göre çözünürlüğü biraz daha güzel geliyor bana. Yani ya bu da kötü değil. Yani bu da gayet güzel iş gördü. Ve bunun üzerinde de çok tatlı oyunlar geliştirip oynadım. Ama dediğim gibi bunu bir oyun konsolu haline getireceğim. Devre şemasını kurup onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi bilgisayarda Fritzing programı üzerinden devre şemasını çizerek anlatayım size. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ekranda gördüğünüz üzere Fritzing programında bir devre çizdim. Şimdi temsili olarak buraya bir ekran yerleştirdim. Raspberry Pi Pico, bir tane joystick ekran koydum. Yani 4 tane buton da koyabilirsiniz. Ben joystick kullandığım için bunu yaptım. Bir farkı yok. 2 tane A ve B tuşları, bir de menü tuşumuz var. Son olarak da buzzer'ımız. Devrenin tüm elemanları bunlardan oluşuyor. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Ben buradaki kablolama daha basit bir şekilde anlaşılır olsun diye sırasıyla böyle reset, DC, MOSI, SCK, CS, MISO şeklinde gidiyor pinler. Bu şekilde yaptım ama normalde bu sıralamayla gitmiyor. Yani hemen şöyle göstereyim ekranda.
Şöyle şuradaki pinlerin isimleri yazıyor. Bu isimlere göre bu bağlantıyı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani birinci sıradaki pin reset değil mesela. Şimdi önemli olan hangi pini, yani reseti, DC, MOSI, bunların hangisini Raspberry Pi Pico üzerinde nereye bağladığımız önemli. Şimdi reset pinini buraya yazdım. Raspberry Pi üzerinde 21'e, DC'yi 20'ye, MOSI'yi 19'a, bu şekilde tek tek okumama gerek yok. Buradaki, yani ekranın üzerindeki reset pinini gidip Raspberry Pi üzerindeki 21. pine bağlayacaksınız. Bu sıralamayla bu şekilde gördüğünüz gibi tek tek böyle sıralamayın. Daha sonra buraya bir tane joystick koydum. Joystick'te de yukarı, sola, sağa, aşağı, up, left, right, down şeklinde numaralandırdım buraya. Bunlar da aynı şekilde 9, 8, 6, 5 şeklinde böyle bu pinlere takılacak. Daha sonra A pini, A butonu ikinci pine, B butonu üçüncü pine, menü dördüncü pine takıyoruz. Buzzer'ı da Raspberry Pi üzerinde 7. pine takıyoruz. Şimdi bu bağlantılarda yaptıktan sonra dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi bu ekrana güç verebilmek için Raspberry Pi üzerindeki 5 numaralı pinden, yani şurada gösterdiğim 5 numaralı pinden 3.3 volt bir çıkış var. Buradan almıştım normalde. Yani bu şekilde. Ama böyle yaptığınız zaman çalışmıyor. Bu ikinci sıradaki VSYS ya da VBUS olması lazım onun adı. Zaten bunun üzerine geldiğinde söylemesi lazım. Söylemiyormuş. Buradan almanız gerekiyor. Şu ikiden almanız gerekiyor artı hattınızı, VCC'yi. O zaman problem ortadan kalkacaktır, düzelecektir. Şimdi bu çizmiş olduğum devreyi de aynı şekilde GitHub hesabımda paylaşırım. Linki paylaşırım sizinle oraya yükledikten sonra bu şema üzerinden hareket ederek devrenizi kurabilirsiniz. Şimdi gelelim devremizi kurduktan sonra yapmamız gerekenlere. Şuna da bakalım bir. Şimdi GitHub üzerinde Pondahai'nin profili bu. Burada Make Arcade Console isimli bir reposu var. Buradan hardware kısmına girdiğimiz zaman bakın burada versiyon 1, 2, işte 1, 1, 2, 1, 4, 2, 3 gibi sıralamış. Şu software kısmına gireceğiz. Arcade test.
Evet, şimdi burada bakın 9341 ve ST7735 diye iki tane UF2 dosyası var. Bunlar bizim için önemli. Yani eğer ilk videodan hatırlayacağınız üzere bu ekranı ST7735'i kullanarak bu oyun konsolunu yaptıysanız buradaki ST7735 UF2 dosyasına ihtiyacımız var. Ama bu ekranı kullanacaksanız o zaman 9341 isimli UF2 dosyasını kullanmamız gerekiyor. Bunu indireceğiz. Bunu indirdikten sonra ne olacak? Hemen şöyle bir masa üstüne gelelim. Dosyamız burada. Şimdi şunu yapmamız gerekiyor. Raspberry Pi'nin üzerinde bir tane BOOTSEL butonu var. Bu BOOTSEL butonuna basılı tutarak Raspberry Pi'yi bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bağladığımızda Raspberry Pi bunu bir flash disk olarak görüyor. Bunları diğer videoda anlatmıştım ama bu videoya belki ilk defa denk gelen olur. O yüzden tekrar ediyorum. Diğer videodan da bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu indirmiş olduğumuz Sample Config versiyon 2 9341 isimli UF2 dosyasını sürükleyip bu Raspberry Pi'nin içerisine bırakıyoruz. Bütün işlem bu kadar. Yani devreyi kurduktan sonra yazılımsal olarak oyun konsolumuzu hazırlamanın tek şeyi bu. Bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi hemen browser'a geri döneyim. Bir MakeCode Arcade'i de göstereyim size. Google'a MakeCode Arcade yazarak arattığınızda ilk çıkan siteye gidiyorsunuz. Microsoft'un MakeCode Arcade isimli oyun motoruna ulaşmış oluyorsunuz. New Project diyelim. Deneme diyelim. Projemize bir deneme ismi verelim. Create dedik ve açıldı. Şimdi sol tarafta bir emülatör görüyoruz. Oyun emülatörü yaptığımız oyunları burada test edebiliyoruz, oynayabiliyoruz. Hemen onun yanında Sprites Controller Game şeklinde giden menüler var. Bu menüler altındaki blokları bu kareli defter gibi yerde birleştirerek oyunlarımızı yapıyoruz. Burada aynı şekilde galeri kısmından hazır assetler seçebiliriz ya da editör kısmından kendimiz de bir şeyler çizebiliyoruz. Aynı şekilde bu 8 bit müzikler de yapabiliyoruz. Hani Atari müzikleri gibi. Bunları yaptıktan sonra nasıl oyunumuzu oyun konsolunun içerisine atacağız? Şöyle şuradaki çark işaretine tıklıyoruz. Ayarlara gidiyoruz yani. En alttaki seçenek About. Buradan Experiments butonuna tıklıyorum. Ve burada Experimental Hardware seçeneği Enabled olması lazım. Bu şekilde Disable olmayacak. Enable olacak.
Daha sonra oyunumuzu yaptık. Burada kodları birleştirdik diyelim. Şurada 3 noktaya tıkladığımız zaman Download'ın yanındaki buradan bir donanım seç diyor. Bakın bunlar oyunumuzu indirip oynayabileceğimiz oyun konsolları. Ama dediğim gibi bunlar bayağı pahalı ürünler olduğundan dolayı şöyle en aşağıya gidiyoruz. Bakın buradaki WM seçeneğini seçiyoruz. Bizim yapmış olduğumuz Raspberry Pi üzerinde oynayabilmek için. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman, çok özür dilerim. Bir daha bakmak istiyorum buna. En aşağıya geldim. Pardon, buradaki WM'yi değil, şuradaki RP2040 olanı seçeceksiniz. Düzeltiyorum hemen. Tıkladım. Bakın RP2040 diye yazıyor. Download dediğimizde bunu indirecek. Şöyle daha önceden indirdiğim bir UF2 dosyası üzerinden örnek vereyim. Şimdi dosyamızı indirdik. Yeni bir UF2 dosyamız var. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Raspberry Pi'nin üzerindeki BOOTSEL butonuna basılı tutarak USB bilgisayara takıyoruz. Ve bu sefer bu indirmiş olduğumuz, yani MakeCode Arcade'de yapmış olduğumuz UF2 dosyasını sürükleyip bu Raspberry Pi'nin içerisine bırakıyoruz. Bütün işlem bu kadar. Ve daha sonra gördüğünüz üzere bu şekilde çalışıyor. Yani bu devre üzerinde dediğim gibi butonlar, buzzer gibi diğer komponentler yok. O yüzden bunu herhangi bir şekilde hareket ettiremiyorum. Şu an ekranda bir bozulma oldu ama kablolar, jumper kablolar hareket ettiği için oldu. Problem değil yani. Evet, dediğim gibi bunu böyle bir delikli pertinax üzerinde devre haline getireceğim. Ya, onun da videosunu paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.